Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Böyle hafta sonu sabah kalktınız, bir plan yaptınız, mangal yakacaksınız. Ama apartman yönetimiyle de çok kötü olmak istemiyorsunuz. Daha doğrusu aslında evde eşinizle de kötü olmak istemiyorsunuz. Peki ne yapacaksınız? İşte size bir çözüm noktası. Ala Ocakbaşı'na geldim. Burada içeriye girip iki yüz elli gram Adana, iki yüz elli gram tavuk kıyma, iki yüz elli gram kemikli tavuk, iki yüz elli gram kaburga, iki yüz elli gram da kemiksiz tavuk yaptıracağız. Ekmeğimizi de alacağız, salatalarımızı alacağız ve sonra da tabii tadım yapacağız. Ne diyoruz? Artık böyle kahve zamanı. Kahveleri alın gelin, videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Ali kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olasın abi.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür hamdolsun, iyi gidiyor.
İnşallah daha iyi olsun.
İyi olacak inşallah.
Şimdi ben içeri girerken anons geçtim.
Evet.
Tekrar söyleyemeyeceğim ne olacaklarını. Başlayalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım şöyle gösterelim masayı. Neler var?
Tavuk kıymamız var.
Tamam.
Kaburgamız var.
Tamam.
Adana'mız var. Kemiksiz sarmamız var. İnci kanadımız var.
Daha ne isteriz ya? Yok yok burada. Hangisiyle başlıyoruz?
Evet. Kaburgayla başlayalım istiyorsanız.
E hadi bakalım başlayalım.
Kemiksiz kaburga.
Şimdi ben kaburganın üzerine birkaç kelime edeyim.
Tabii.
Kaburga Adana kebabının aslında en güzel yapıldığı yerlerden bir tanesidir.
Tabii kuzunun en güzel yeri.
iki yüz elli gram kaburga yüz yirmi beşer gramdan iki şiş oluyor.
Aynen öyle.
Kaburgalara hafif bir toz biberi serpmişsin.
Toz biberiyle tuz var içinde.
Tamamdır. Bunlar hazır.
Evet.
Şimdi sırada ne var?
Şimdi kemiksiz tavuğumuzu saplıyoruz. O da iki yüz elli gram.
Kemiksiz tavuk da iki yüz elli gram. Peki e, neresi burası? Sarma dediğimiz yerler mi?
Sarmalı. Evet.
Şöyle gösterelim. Şimdi bunun üzerinde ne var? Bize bir anlat. Böyle bir avcar var.
Onun içinde de salça var. Pul biberi var. Toz biberi var. Tuz var. Kekik var. Kimyon var.
Şöyle söyleyelim. Özel sos yok.
Özel sos yok.
<laughs>
Herkesin evinde olan baharat.
Aynen öyle.
Şimdi incikle kanadımıza gelelim.
Burada beş parça kemikli tavuk var.
Top, kanat incik tarafı toplam iki yüz elli gram o da.
Kanat ve incik tarafı. Bunu da güzel bir avcarlamışsın.
Şöyle. Aynen.
Peki bunu avcarlarken salça kullandın değil mi?
Evet, salça da var içinde.
Az önce sen söyledin. Peki domates salçası mı, biber salçası mı?
Domates salçası.
Domates salçası. Eline koluna sağlık. Adana'ya başlayalım. Adana kıymamız burada içeri girerken orijinal diye bir yazı vardı.
Tabii.
Neden orijinal ben söyleyeceğim. Çünkü buradaki Adana kıymasının içerisinde al biber yok.
Şimdi insanlar bilirler, Karahisar biberi deriz biz.
Biber yok. Sadece aynen öyle. Bizim kebabımızın içinde kapya biber falan yok. Eski Adana usulü. Sadece pul biberiyle tuz.
Şimdi yıllarca Adana kebabını kapya biberle yiyince Adana'da birçok insan, bak Adana'da diyorum, başka şehirde değil, orijinalinin öyle olduğunu sanıyorlar. Ama asıl orijinal Adana kebabı bakın buradaki gibi sadece böyle kaburga kıymasından elde edilen kıymadır.
Evet.
Çok yağsızsa da içerisine bir miktar kuyruk yağı girersiniz.
Aynen öyle.
Ama al der, orijinal reçetede yok.
Evet.
Ama tabi Adana'da seviliyor, yıllardır da tüketiliyor. E bu yüzden artık neredeyse on kebapçının sekizinde yedisinde karşımıza çıkıyor. Bugün sizde yok. Sadece içerisinde kuyruk yağı ve kaburga var değil mi benim dediğim gibi?
Aynen öyle. Kuzu kaburgayla kuyruk yağı.
Evet. O dana yok.
Dana mana kesinlikle yok.
Danadan zaten kebap olmaz.
Evet.
Biz onu hep söylüyoruz.
Aynen. Şimdi tavuk kıymamıza geçiyoruz.
Tamamdır. Şöyle söyleyelim. Adana'dan da iki şiş çıktı.
Evet.
iki yüz elli gram olunca yüz yirmi beşerden iki tane şiş Adana'mız oldu. Tavuk kıymamızı da hazırlıyoruz. Yalnız ben tavuk kıymasının içerisinde bir şey gördüm. Onu şimdi zoomlayacağım. İnsanlara göstereceğim. Şöyle yaklaşıyorum. Kuyruk yağı var bunun içerisinde.
Bonfile göğüs tavuğumuz var. Bir de içine kuyruk yağı kuzu. Kuzu ka kuzu ka kuyruk yağı.
Vallahi helal olsun. Şimdi normalde sadece bonfileden yapsan zaten bu kuru saman gibi bir şey olur.
Kuru çıkar.
İçerisine girdiğin kuyruk yağıyla on numara efsane bir lezzet bence bizi bekliyor.
Aynen.
Çünkü bunu ben de evde böyle yapıyorum. Kuyruk yağı girdiği zaman lezzetli oluyor.
Bir de baharatımız da var zaten içinde. Pul biberiyle toz biber, kimyon, tuz.
Şöyle iki şişte tavuk kıymamız çıktı. Şimdi burada şöyle bir gösterelim artık neler var. İki tane Adana'mız var.
Evet.
İki tane tavuk kıymamız var.
Evet.
İki şiş kaburgamız var. İki şiş kemiksiz tavuğumuz var.
Kemiz tavuk.
Burada da böyle beş parça kemikli tavuğumuz var.
Evet. O da iki yüz elli gram.
Şimdi peki biz bunları pişirmeye gideceğiz.
Evet.
Yanında ekmek lazım şimdi.
Ekmeklerimiz var. dört, dört tane tırnak ekmeği Adana kebabı özel.
Adana kebap pidesi vereceksiniz.
dört tane ekmek, evet.
Dört tane.
Yanında da üç çeşit salatamız var.
Tamamdır. Salatalar var.
Soğan salatası, çoban salatası, mevsim salatası. Bir de ekstra yeşil, yeşillik veriyoruz.
Yeşillik, limon.
Biber falan. Onlar zaten vazgeçilmezidir Adana'nın.
Vallahi bunu duyan adam böyle artık zor balkonda mangal yakar.
Onları da veriyoruz. Tabii bol, kesinlikle zengin bir menü. Herkesi de bekliyoruz.
Tamamdır. Şimdi biz ne yapıyoruz? Ateşe geçiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım, mangal zamanı. Evet Ali Ustam. Önce neleri getirdin?
İncik, kaburga, sarma tavuk,
Tamam. Devamı gelsin. beş parça burada tavuğumuz var.
Adana'mız, tavuk kıymamız.
Evet. bir kilo iki yüz elli gram burada et tavuk karışık.
Evet.
Hadi bakalım, attık ateşimize, bekliyoruz. Ali şimdi kebaplar pişerken biz boş durmayalım.
Evet.
Göndereceğimiz salataları yapalım.
Aynen öyle. Şimdi mevsim salatamızı yapıyoruz.
Mor lahana geldi.
Maydanozumuzu katıyoruz ve karıştırıyoruz.
Birinci salatamız bu.
Evet. Hemen limonumuzu da sıkalım.
Turunç olsaydı mevsiminde turunç sıkardık.
Turunç da sıkacağız inşallah mevsimi geldiği zaman.
Salatamız bu. Gökkuşağı gibi rengarenk.
Aynen öyle.
Üzerine ne ekledin?
Sumak attım.
Sumak. Ve birinci salatamız bu.
Evet.
Şimdi ikinci salatamıza geçebiliriz.
Hemen geçiyoruz.
Üç tane salata göndereceğiz.
Çoban salatası yapacağız. Tablacı. Adana'mızın vazgeçilmezi. Bütün salatalarımız kesinlikle bu şekilde hep taze taze gidiyor. Önceden aynen öyle.
Sipariş geldikçe hazırlanacak.
Buna da biraz sumak, biraz pul biberi, biraz da tuz atıyoruz. Onunla bir şekilde karıştırıyoruz.
Harmanlıyoruz ve ikinci salatamız da gelmek üzere artık.
Aynen. Buna da biraz limon.
Tablacı salatamız burada. Ben severim tablacıyı. Beni iyi takip edenler de bilirler.
Aynen.
Tablacı da hazır. Ve artık son salatamız.
Soğan salatası yapacağız. Buna da biraz soğan, sumak, pul biberi, bir de tuz, bir de yeşilimizi bolcana.
Bu arada salata tariflerini de aldık.
Onu da karıştırıyoruz ve limonu sıkıyoruz.
<laughs> Ben de sana eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun diyoruz.
Onu da tabağına bırakıyoruz.
Herkese Allah ocak başına bekliyoruz.
Şöyle gösterelim. Yeşil salatamız, tablacı salatamız ve Ali'nin son dokunuşu sumaklı soğan salatası hazır. Hadi bakalım artık şu kebaplarımıza doğru geçelim. Ali artık hazırız.
Evet.
Pidelerimiz burada.
Tabii hepsi burada. Dört ekmek çekiyoruz.
Evet, hadi bakalım. Adana ile başlıyoruz.
Aynen öyle.
Ali burada çok güzel bir sunum hazırladı. Kebabın yatağında sumaklı soğan salatası var. Derken ikinci kebabımız da geldi. Tavuk kıymamız.
Bunlar da tavuk kıymamız.
O da geldi.
Şimdi de kaburgamız.
Tamam. Şöyle pidelerimizi göstereyim ben. dört adet Adana pidesi gelecek. Kebap pidesi. Tırnaklı pide. Şimdi sırada ne var?
Şimdi de sarma kemiksiz tavuk gelir.
Tamam, o da gelsin.
Ve en son olarak da inciğimiz gelir. İncikle kanat.
beş parça burada tavuğumuz var.
Aynen öyle. Şöyle. Bir de vazgeçilmez biberimiz zaten. Şöyle.
Acısız tepsi olmaz. Tepsiye böyle acı biberlerimizi serpiştiriyoruz.
Kesinlikle. Bolcana gönderiyoruz şöyle.
Ellerine kollarına sağlık.
Bunlar da ekmeğimiz.
Yağladığın kebap pideleri burada.
Ekmeklerimizi de tabii kendi yağından, sıvı yağ yok.
Biraz sonra
Şöyle.
üşümesinler diye üzerlerini kapatacağız.
Aynen.
Yalnız çok güzel bir şey söyledin.
Aynen öyle.
Kendi yağı dedin.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sıvı yağ yok. Kendi yağıyla yağladın.
Kesinlikle.
Ellerine kollarına sağlık Ali.
Afiyet olsun.
Ben şimdi müsaadenle tadıma geçiyorum.
Tabii.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Ali Ustam'ın tekrardan eline koluna sağlık diliyorum. Şöyle tepside sunumda neler var? Önce bir apoşonları gösterelim. Burada bir Adana kebabımız var. Kaburga kıymasından. Yanında tavuk kıyma kebabımız var. Onun yanında bir Adana kıyma kebabı daha. Yanında yine tavuk kıyma kebabı, kaburga şişimiz, tavuk şişimiz ve burada bir de böyle beş parça kemikli tavuğumuz bizi bekliyor. Şimdi artık müsaadenizle ben sabırsızlanıyorum tadım yapmak için ama ondan önce ben biraz adresten bahsedeyim. Biz Pınar Mahallesi'nde Tellidere'deyiz. Aşağı doğru inerseniz Kızbakkal'a doğru gidiyorsunuz. Yukarı doğru çıkarsanız da Mavi Bulvar. Yani kanala, Mavi Bulvar'a şöyle iki yüz iki yüz elli metre mesafe uzaklıktalar. Şimdi bu arada bir de ilçesini de söyleyelim. Burası Adana'nın Seyhan ilçesine bağlı bir nokta. Ala Ocakbaşı'ndayız. Ben müsaadenizle Ali Ustam'ın böyle altını çize çize belirttiği, abi o sıvı yağ değil, ben kendi kebabın suyuyla yağıyla yağladığım kebap pideleri dediği, belirttiği kebap pidesinin içerisine ilk olarak şöyle bir Adana kıymasını koydum. Bunun üzerine tabii ki ilacı, bunun böyle sumaklı soğan salatası, bunu da koyduk. Şöyle kendi sokumumuzu, kendi dürümümüzü yaptık. Müsaadenizle ben buna bir de böyle bir limon sıkmak istiyorum. Şimdi artık tadım zamanı.
Burada geldiğiniz zaman kapıdan girerken şöyle bir yazı okuyacaksınız. Orijinal Adana kebabı. Neden orijinal Adana kebabı? Çünkü içerisinde alber, kapya biberi ya da bölge insanının karahisar biberi dediği o kırmızı salçalık biber yok. Doğru reçetesi de bu. Ama girerse lezzetsiz mi olur? Hayır. Gayet lezzetli olabiliyor. Peki bu kebap için yorumun nedir dediğinizde ben bu kebabı seviyorum. Nedeni şu, biberle çok da alakalı değil aslında durum. Durum şundan ibaret. Kuzu kaburga olduğu zaman lezzetli oluyor. Son lokmamı atmadan önce şöyle ben bir de şalgamımı açayım. Ondan da bir iki yudum almak istiyorum. Adana kebabının yanında en güzel yancıdır Adana şalgamı. Siz de evinize sipariş ettiğinizde mutlaka şalgam da isteyin. Ben şöyle size bir kaburgaları göstermek istiyorum. Belki biraz yağlı olabilir ama kaburga böyle olur. Bundan elde edilen Adana kebabı da çok lezzetli olur. Şimdi Adana kebabın ham maddesi olan bu kaburganın, bu kaburga şişin tadına bakma zamanı. Şöyle bir ekmeksiz yiyorum. Gayet iyi. Allah tarafından sanki böyle Adana kebabı yapılsın diye, böyle şişler çok lezzetli olsun diye böyle yaratılmış bir bölgedir kaburga. Böyle kemiğe de yakın olduğu için gerçekten de lezzetli, kendinden yağlı. Şimdi müsaadenizle artık böyle etler bittiğine göre ne yapalım, tavuklara geçelim. Yine şöyle Ali Ustam'ın yağladığı kebap pidelerini aldım. Buna böyle iki parça şöyle kemiksiz sarmadan elde edilen tavuk şişini koyduk. Bu sefer şöyle biraz tablacı salatası üzerine ekledim. Tablacı ile sumaklı soğan salatası arasında tek fark domates. Yazları bu salatalar çok daha güzel olacak. Şimdi Ali Ustam da içeride söyledi, bu salatalar hep taze hazırlanacak. Yani siz burayı aradığınız zaman işte bu tepsiden istiyorum dediğinizde salatalar da taze hazırlanıp yanında size gönderilecek. Sarma çok lezzetli. Neden? Çünkü bir tavuk aslında bir avcarla, içerisine eklenen baharatlarla öne geçiyor. Burada da Ali Ustam gerçekten sarmayı çok güzel avcarlamış, çok güzel baharatlamış. Ben biraz sonra size fiyatlardan da bahsedeceğim. Onu da belirteyim.
Madem Adana'dayız, acı biberi de eksik etmeyelim. Ben şöyle bir tavuk kıyma kebabını da size göstermek istiyorum. Birçok kebapçıda artık karşımıza çıkan bir kebaptır tavuk kıyma kebabı. İçerisine eklenilen kuyruk yağıyla birçok yerde lezzetli hale getiriliyor. Ali de içerisine kuyruk yağını girdiğini söyledi. Bu arada Ali baharatları seven bir insan. İçerisine sadece kuyruk yağı değil, baharatlar da giriyor. Bakalım bir tavuk kıyma kebabı ne kadar lezzetli olabilir? İçerisine kuyruk yağı eklediğiniz zaman bu böyle iki tık üç tık yukarılara doğru lezzeti çıkabiliyor. Siz de evlerinizde denediğiniz zaman yapın ama artık girişte de söylediğimiz gibi evde yapmaya pek gerek kalmadı. Ali Usta'nın bu şekilde bir tepsisi, artık fiyatını söyleyebilirim. Sadece yanında üç adet yeşil salatası, yeşilli limonu, dört adet de Adana kebap pidesiyle birlikte sadece içecek hariç doksan dokuz T L evlerinize gelecek. Buraya geldiğiniz zaman da bu sunumla burada karşılaşacaksınız. Şimdi müsaadenizle kemikli tavuk parçalarından bir tanesini almak istiyorum. Şöyle şuradan bir incik aldım. İncik ve kanat karışık gelecek. Bu beş parçadan üçü kanat, ikisi incik oldu bende. Belki size de tam tersi olabilir. Ama beş parça kemikli tavuğunuz gelecek. Tavuk sarma çok lezzetliydi ama bu da gerçekten güzel. Aralarındaki tek fark zaten birinin kemiksiz olması, birinin de kemikli olması. Buraya gelirseniz adresi verdik. Neredeydik? Pınar Mahallesi'nde Tellidere'deydik. Adana'da Seyhan'dayız. Açılış saatini sabah kaç?
Sabah on, akşam on.
Sabah on, akşam on saatleri arasında çalışıyorlar. Fiyatı da söyledik. Bence artık başta da söylediğim gibi böyle yönetimle, apartmandaki koluyla, komşuyla kötü olmaya gerek yok. En başta da evinizde, eşinizle aranızı bozmaya gerek yok. Böyle bir şeyi mutlaka siz de benden hemen sonra, bu videodan hemen sonra Ala Ocakbaşı'ndan isteyebilirsiniz. Ben gönül rahatlığıyla size tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Böyle kanalın logosunu ortaya bırakıyorum ben. Yukarıdan aşağıdan, sağdan soldan girin. Bu büyük aileye siz de katılın. İki tane de video bıraktım. Kahveleri alın gelin. Tazeleyin kahveleri. O videonun, o videoların da keyfini çıkartın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Adana'sız, kebapsız, ızgarasız kalmayın.